Herkese kolay gelsin diyorum. Bugün lengthen komutu nedir? Ne işe yarar? Onu anlatacağım. Lengthen komutu çizgileri uzamaya yarayan komuttur. Hemen AutoCAD'de lengthen deyip komuta giriyorum. Lengthen dedim. Komuta girdim. Alt seçenekleri görüyorsunuz burada. Lengthen, delta, percent, total ve dinamik hepsi ne işe yarar? Önce onları anlatayım. Delta'nın D E Enter kısa tuşu, percent'ın P başındaki harfler, total'ın T, dinamiğin de D Y. Delta'ya girdim. Bu komutta mesela iki yüz santimi ne kadar uzatayım? üç yüz daha uzatayım. Hemen üç yüz giriyorum. Tıklıyorum. Bakın iki yüz olan uzaklığım beş yüz oldu. üç yüz daha uzattım. Aynı şekilde lengthen dedim. Delta'ya girdim. Bu uzunluğu eksi yazıp kısaltabiliriz de. Mesela eksi yüz yazdığımda enter dedim. Bu taraftan mı? Bu taraftan kısaltayım mesela. yüz birim kısaltsın. Bakın beş yüzlük uzunluğum dört yüze düşmüş oldu. Aynı şekilde lengthen percent seçeneğine gireyim. P enter da diyebiliriz. Buradan da seçebiliriz. Percent'a girdim. Percent'ta dört metrelik yani dört yüz santimlik uzunluğu yüzde kaç uzaltayım veya yüzde kaça getireyim, buna yarıyor. Percent'a girdim. Mesela dört yüzü yüzde iki yüz uzatsın bize. iki yüz yazdım. Çizgimin üstüne tıkladım. dört yüzün yüzde iki yüzü sekiz yüz eder. Bakın sekiz yüze getirmiş oldu. Aynı şekilde lengthen diyorum. Total var burada. Total'a giriyorum. Totalde uzunluğumuzu kaç yapmak istiyorsak o kadar uzatıyor veya kısaltıyor. Mesela sekiz yüzü bana direkt beş metre yapsın. Çizgimin üstüne tıklıyorum. Bakın uzunluğumuz beş metre oldu. Veya gene lengthen dedim. Total'a girdim. Bunu on iki metre yapsın, yani bin iki yüze getirsin. Çizgimin üstüne tıklıyorum. Bakın beş yüzlü normal uzunluğu, Buradan gelip buraya kadar ölçtüğüm zaman çizgimi on iki metreye getirmiş oluyor. Aynı şekilde lengthen son olarak dinamik var. D'ye e, bastığım zaman şurada göstereyim. Lengthen dinamik girdiğim zaman buradaki çizgimi nereye uzatmak istiyorsak üstüne tıklıyoruz. Çizgimizin şurada olduğu gibi. Bakın, çizgimizi nereye uzatmak istiyorsak çizgiyi oraya kadar uzatıyor. Mesela şurada aynı şekilde tekrar göstereyim. Lengthen dedim. Dinamiğe bastım. Seçiyorum çizgimi. Çizgimi nereye kadar uzatmak istiyorsam çizgimin üstünü seçip oraya kadar uzatıyorum. Herkese kolay gelsin diyorum. İyi günler diliyorum.